Çok yaşa. Hasta mı oluyorsun?
Ay biliyorum. Çok halsizim baba.
Evet efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Şöyle bize hemeninden acilinden bir gelinlik.
Aa, öyle aceleye getirilecek bir şey değil bu. Evliliğin mihenk taşıdır beyefendi.
Yok bizde evlilik olmayacak. Bize direkt gelinin kendisi lazım.
Acele etmeyin hanımefendi. Şöyle geçin oturun isterseniz. Ben size bir şeyler ikram edeyim, ne dersiniz?
Gelinlik.
Gelinlik.
Bana bakın. Siz kaçtınız mı yoksa? Atının terkesini atıp kaçırdı mı kızı ha?
Yok, kucağıma düştü.
Ay sen de az değilmişsin ha.
Pardon. Acaba bu mağazada bana uygun bir gelinlik var mı yoksa biz başka bir yere mi gidelim?
Vallahi her kadına göre gelinlik var bizde. 70 yaşındaki kadından tutun da 18 yaşına kadar var. Zaten 18 yaşın altına da satmıyoruz. Çocuk gelinlere karşıyız.
Ay adam kamu spotu gibi.
Biz de karşıyız. Ama bizim yaşımız tutuyor.
Evet.
Siz bize gelinliği verin de biz gidelim.
Hadi.
Peki peki, anladım ben. Sizin aceleniz var. Peki nasıl bir gelinlik istiyorsunuz?
Beyaz bir de duvak olsun.
Hı.
Ay, çok açıklayıcı oldu yani, teşekkür ederim. Neyse ben birkaç model çıkarayım o zaman. Ama baştan söyleyeyim, hazır model çalışmıyoruz biz. Burada ölçüsünü alıyoruz ve üzerinize göre dikiyoruz. Sizin de vaktiniz olmadığı için söylüyorum ben de.
Beyefendi, Allah rızası için bana bir gelinlik getirin. Ben onu giyeceğim, çıkacağım buradan. Alacağım onu.
Peki.
Çattık ha.
Çattık.
Evet.
Çok güzel.
Şöyle biraz uzun ama.
Hiç önemli değil. Ben bunu çok beğendim. Hemen deneyeyim, giyeyim ben bunu, sonra çıkalım. Bu çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Hadi alalım.
Canım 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 sen dur sen dur sen dur. Saçmalama. Ayol hep beraber gireriz biz bunun işte. Üç beden büyük bu sana. Hayatım olmaz bu.
Gayet güzel oldu bak. Sana ben bunu beğendim. Hadi.
Zeynep canımın içi. Ya hayatında kaç kez gelinlik giyeceksin ha? Hayatım ne olur düzgün bir şey olsun ha?
Bir abartma istersen.
Yalnız baştan söyleyeyim. Bütün numune gelinliklerimin hepsi bu beden. Daha da küçüğü yok yani.
Bak, mecbur bunu alacağız. Yapacak bir şey yok.
Bir dakika bir dakika. Fatih bir şey yapman lazım, bu çok büyük.
Fatih ne yapabilir bu konuda? Bu benim hayalimdeki gelinlik diyorum. Ben bunu rüyalarımda gördüm.
Ya böyle Roma modeli bir şey olsa ha, Helen tanrıçalarının giydiği gibi bir şey olsa ne olur?
Ya tamam tamam, başka mağazaya gider bakarız hadi.
Neye başka mağazası? Vaktimiz mi var Fatih?
Aa, evet vaktimiz yok. Ben gidiyorum. Diğer işleri halledeceğim. Siz burada durun, tamam.
Nereye?
Ya diğer işleri halledeceğim.
Lan bırakma beni burada!
Bir dakika, bir dakika.
Geçenlerde buraya bir yaşlı bir kadın geldi. Bir gelinlik getirdi. Böyle ortalama 60 yıllık bir gelinlik. O da senin gibi böyle kara kuru bir şeydi zaten.
Bana mı dedi o?
E'si işte neymiş efendim? Kocasıyla kaçarak evlenmişler de. Yok kocasına deliler gibi aşıkmış da. Yok işte ne bileyim gelinliğe bakıp bakıp böyle duygulanırmışlar da. Adam ölmüş de. Be ama falan filan işte bir şeyler.
Ay hikayesi olan gelinlik. Çok romantik.
Ben alıp geleyim o zaman.
Tamam. Zeynep, bak böyle olmayacak.
Hı.
Ne olur şu gelene bir bak. Ha?
Fadik Allah aşkına 100 yıllık gelinlik ya. Güveler yemiştir onu, kokuyordur o.
Zeynep ya sen de.
Efendim.
Ay inanamıyorum. Bu yani İngiltere Prensesi Kate'in giydiği gelinlik. Aynı bunun gibiydi o da.
Aa evet.
Zeynep, ne olur şunu bir dene benim için.
Hı. Tamam deneyeyim ver. Kaç beden bu?
36.
Oo ver. Hadi gel.
Şimdi bakın biz buradan böyle güzel bir topuz istiyoruz. Ama ne çok sıkı olsun ne de böyle çok dağınık olsun, tamam. Şuradan şöyle güzel güzel bukleler insin istiyorum ama öyle ne çok kocaman lüle lüle olsun ne de dümdüz insin. Bir de şuradan şöyle hafif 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 krepe istiyoruz. Ama öyle ne çok böyle abartılı olsun ne de sönük kalsın.
Fadik'ciğim.
Canım.
Yani bir sussan artık. Çok biliyorsan sen yapsaydın. Bırak adam işini yapsın.
Tamam bir tane ben fikrimi söylüyorum. Siz anladınız değil mi benim ne istediğimi?
Siz hiç merak etmeyin. Ben hanımefendinin gelinliğine ve yüzüne uygun bir şey yapacağım.
Güveniyoruz size. Heyecanlı mısın?
Yo, niye heyecanlı olayım ki? Katalog çekimi gibi bir şey bu yani.
Zeynep'im.
Heh.
Canım bak birazdan gelinlik giyeceksin ha.
Fadik'ciğim gelinlik giyeceğim ama gelin olmayacağım. Unutma şunu.
Zeynep.
Heh.
Çok güzel olacaksın canım arkadaşım benim. Keşke gerçek olsa.
Fadik. Bak kuafördeyiz diye bir şey demiyorum. Otur şuraya. Bir sus artık.
Alo Mete, bak yarım saat sonra dediğim yere geleceksin, tamam mı?
Tamam kardeşim, olurum da yani çok saçma değil mi bu?
Ya tamam işte ya. Önce Zeynep'i almaya gideceğiz. Sen yanına fotoğraf makinesi, tripod, miripod ne buluyorsan getir. Ha?
Tamam abi tamam, merak etme. Çıkıyorum şimdi.
Tamam hadi.
Yenge de gerçekten çok şanslıymış. Kapmış senin gibi adamı. Evlilik gerçekten çok güzel bir şey. Üstelik iki insan birbirini sevdi mi var ya, akan sular durur. Önceleri biraz hırgür olur tabii. Ama insan kavgasını bile sever. İnşallah bir ömür geçinip gidersiniz be abi. Yıldırım aşkı mı abi sizinki?
Yok, türbülans aşkı.
Nasıl abi?
Karışık biraz yani.
Ay ama artık sen rüya gibi oldun.
Rüyaya gerek yok. Gerçek gibi olsun yeter.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Fatih seni gördüğü gibi kapıp nikah dairesine götürecek. Bak demedi deme.
Fadik bir kere de abartma ya. Ya bir kere de abartma, dişimi kıracağım ha.
Ne abartması ya Zeynep? Öngörü bu, öngörü. Hatta duru görü.
Ay, Fatih gelse de artık bu saçmalık bir bitse.
Maşallah güzelime. Dik dur, dik dur.
Ben kesin buna takılıp düşeceğim bak.
Maşallah benim güzelime ya.
Dur kaşınmaya başladı. Oh, şuraya kaçsana, şuraya yetişmiyor elim.
Ya
Kaş kaş. Oh tamam.
fazla kızım.
Yukarı yukarı yukarı. Oh tamam tamam tamam.
Saatler olsun abi.
Güzel kardeşim bak bir kez daha anlatıyorum. Hani böyle Amerikan tarzı romantik komedi filmleri vardır ya. Komik böyle hani eğlenceli. Orada çiftler evlenirler, böyle bir arabaları olur. İşte ben de öyle istiyorum. Yani plakasına Just Married yazdıracağız. Arkasına da konserve kutusu bağlayacağız. Hepsi bu.
O zaman bir zahmet gidip Amerika'da süsletin beyefendi. Bakın burası çiçek dükkanı. Konserve fabrikası değil ki.
Ya tamam biliyorum ben senden çiçek de alacağım. Çiçek de alacağım, konserveleri de alacağım. Öğlen yersiniz konserveleri, kutularını da arkaya bağlarsınız işte, tamam mı?
Fesubhanallah. Tamam ya. Tamam.
Ha şöyle.
Eski köye yeni adet. Neydi? Just Merit miydi?
Evet, Just Married yazılıyor.
Just.
Just.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.